Hemen girelim şuradan kapıdan. Oğlum asılı kaldım lan. Bu asılı kalması olmasa var ya. Çok güzel oyun da. Adam önümden içeri girdi, silah aldı. Kim o? Ha, Tansel'miş lan. Ulan ben de diyorum. Düşman sandım ha. Pompalı var bende arkadaşlar. Oğuz bot mu onlar gelenler? Aynen. Emrah'a yaklaşalım. Emrah temizlik yapıyor. Arkadaşlar orası bittiyse burada adamlar var ha. Oğlum canıma bakın lan. Düşüyordum az daha. Oy. Oğlum adam nereden gördü öyle ya, çıktı birden.
Watch out!
Oğlum adam direkt çıkıp bana sıktı lan. Oğlum bu adamlar direkt bana oynuyor. Ben anlamadım bu işi ya. Lan ben anlayamadım gitti. Görüyor musunuz? Hadi yürü be. Yürü git. VIP takımı. Uçak resminiz vardı zaten, sinir oldum. Aşağıdan bir hareketler falan ya. Kanserden bir şey kalmıyor ki arkadaş. Silah alamadım daha bak. Vallahi ya. Dördüne birden aynı anda nasıl bakıyor ya? Dört sandığa birden aynı anda baktı. Gördüm. Villadaki seslere bak ya. Oğlum bu ne bot ya? Al bir iki tane kalır mı bana acaba?
Tam asılıyordum ona.
Dead Bang. Şş, kanka. Dur yapma yapma. Yapma gözünü seveyim. Ey beyni patlatayım sen var ya. 2 dakika sabredemediniz be. Hayır alıp veremediğiniz ne var şurada? Şurada. İlla küfür ettireceksiniz. Tam gider ayak bot gördüm be. Oğlum ne oyun oluyor ya. 3 tane bot vurdum be. Abi efsane oyun bu var ya, bunu paylaşmazsam botlar benden nefret eder. <laughs> Volnova'yı kim basacak yarışı yaptık ve biz kazandık. Let's go. Neredesiniz ya? Lan aha arka taraf gel lan ulan AVM'li.
Aha attılar.
Tam zamanında geldin ha. Oynuyorum aga. Beni kimse tutamaz bu saatten sonra.
Düşme de.
Burada bir yerde.
Watch out!
Uzi'yle dalacağım. Çatıcı ya bu. Çatıya çıkmış. Adamlar çatıda, dikkat edin,
Marked a
Of buradalar.
çatıdalar.
location.
Çatıda da yerdeler abi, yerdeler.
Yerde mi?
Yanıma geliyor. Yanıma geliyor. Yerdeler abi, ne çatısı? Karıştı burası.
Hile görüyor. Dikkat edin. Hile görüyor hile.
Birini aldım abi. Diğeri de gitti, güzel.
Bu adam yer görüyor ya. Ben...
Lan istediği kadar yer görsün ya. Oğlum bağırtmayın, tamam sakinim. Bir dakika.
Vallahi ya böyle bir şey olamaz ha. Beni biri kaldırsın.
Geliyorum geliyorum sana geliyorum. Adamı delirtmeyin lan.
Kanka daha kendimi göstermedim, adam sıkmaya başladı.
Daha bitmedi ha. 3-4 kişi daha var.
Oğlum Uzi'yi biz boşuna mı alıyoruz lan?
Bütün adamlar burada.
Hileci vurmak için alıyoruz bu Uzi'yi.
Gel gel buraya.
Doğru mu? 5 mi?
Marked an enemy's death
Beni
4.
crate.
4 4 4.
öldürdüğü yerde var adam.
4'müş. Sen düşmüşsün çünkü maalesef. Öf be. Adamı şeyden çıkarıyorlar ya.
Şimdi solda olacaklar.
Atlayın abi yeni arabama. Hadi gidiyoruz. Kazamız mübarek ola. Gel lan buraya. Vurun abi.
Dikkat. Nasıl ya?
Ya abi.
Ya abi.
4 de öyle 30 leş olacak.
Abi çok iyi leş olacaktı ya. Bunları bir acayip oynuyorlar ama bilmiyorum, bakacağım. Dur izliyorum, maçı bitirelim. Zaten bir kişi sıkıyor bunlara. Onu da alırsa. Alamadı geri.